Bazen gitmek gerekir. Şimdiye kadar gidenlere kızdık ama bazen de gitmek yakışır insana. Sen ona tüm sevginle, kalbinle koşa koşa gidersin. Sen gittikçe o adım adım senden uzaklaşır. Sen ona ömrünü vermeyi, onunla yaşlanmayı istersin. Oysa seninle vakit geçirmeye çalışır. Seversin, kıskanırsın, sahiplenirsin. Hoşuna gideceği yere tüm bunlardan sıkılır. Değer verdiğini göremezsin. Kendini, kendini değersiz hissedersin. Sevilmediğini, istenmediğini anlarsın ya. İşte o zaman, o zaman gitmek yakışır. Sen ne kadar kalmak için çabalarsan çabala. Çabaladıkça batarsın. En dibe batarsın. O senin kalmanı istemez ama senden de gitmez. İşte o zaman gitmek yakışır.